Fenerbahçe'nin buna ihtiyacı vardı. Tedesco adına mutluyuz. Tedesco Hoca'dan umudumuz olduğunu söylemiştim. Çok fazla şut atıldı. Çok fazla ikili mücadele kazanıldı. İyi yanlar var, kötü yanlar var. Tartışacağız, bakacağız. Ama umutlu olduğumuz birçok yan da var. Bunları da konuşacağız. Arkadaşlar hoş geldiniz. Canlı yayın yerine bir video kaydı ile karşınızdayım. Bundan sonraki maçlar sonrasında böyle devam edeceğim. Çünkü daha iyi çalışılıyor insan, daha fazla rakamlara bakabiliyor, maç sonrasındaki açıklamalara daha rahat bakabiliyor. Fenerbahçe, Zagreb, Kasımpaşa ve Alanyaspor maçlarındaki facia futboldan sonra başkan değişimiyle de birlikte birçok dedikodu konuşulmaya başlandı. İşte Tedesco ile yollar ayrılacak dendi, Aykut Kocaman gelecek, Volkan Demirel gelecek, yeni bir yapılanma, tekrar Samandıra'da bir abi hissiyatı olacak. Biliyorsunuz spor yazarlarının ve spor yorumcularının tek işi Fenerbahçe konusu olacak. Fenerbahçe camiası için konuşuyorum. Eski futbolcuların kendine pozisyon yazması. İşte Volkan diyor ki ben şu pozisyonda olurum. Aykut Kocaman diyor ki ben niye düşünülmüyorum. İsmail Kartal zaten ben daha ne yapayım diyor. Herkes kendine bir pozisyon almaya çalışıyor. Ama şöyle bir gerçek var. Fenerbahçe daha 15 ya 20 gün önce yeni bir teknik direktörle geldi. Bu iş bu kadar kolay değil. Hemen birisi gitsin birisi gelsin diye. Bu süre zarfında Gökhan Gönül yardımcı antrenör olarak daha o da Asensio ile beraber, Tedesco ile beraber yeni başlamıştı göreve. Kovuldu, görevden alındı ne dersek diyelim. Bunun da sebebinin kulüp içi konuşulan şeyleri dışarı söylemesi olduğu konuşuluyor. Hatta Semih Şentürk biliyorsunuz Fenerbahçe'nin ağzında hiç laf tutamayan eski topçusu, eski futbolcusu. Gökhan Hoca ile ben konuştum. İşte Asensio ile Semedo ortada 6-8 oynamaz dedim ama hoca bizi dinlemiyor demiş. Ve bunu da Semih Şentürk televizyonda söyledi gülerek. Muhtemelen bu da Gökhan Gönül'ün sonu oldu. Çünkü Saadettin Saran kulüp içerisindeki kişilere dışarı söylenmez. Sen gelip hocayı şikayet edersen yarın öbür gün bizi de hocaya şikayet edersin gibi yaklaşımla çok doğru, çok profesyonel bir yaklaşımla Gökhan Gönül'ü gönderdi. Bu çalkantılar esnasında Tedesco için yalnız kaldı, artık onu da gönderecekler vesaire dendi. Ben hala söylüyorum, yeni bir hoca akademik anlamda futbolun akademisini okumuş, yüksek mühendis, aynı zamanda futbol akademisini birincilikle bitirmiş. Teknik anlamda eksiği olmayan birisi. Bizim Türk hocalarımız futbolu bıraktıktan sonra hiçbir kurs almadan teknik direktör olabiliyorlarsa Tedesco'nun da bu şansa ihtiyacı var. Bir şeyler deniyor, yeni şeyler yapıyor. Bu yeni şeyler Türkiye'de tutar mı tutmaz mı? Hani bizim vardır ya Türkiye'de bizim ligin dinamikleri var. Yerli hocadan başkası yalan. Hastalık bu futbol kanalında Göztepe hikayesini anlattılar. Muhteşem bir video. İzlemeyenler izlesin. Orada bunun onunla alakası olmadığını, Danimarkalı bir başkan, Bulgar bir teknik direktör ve 7 milletten scouting ekibiyle çok da güzel bir operasyon kurulduğunu görebiliyoruz. Ama bu büyük takımlar olunca o büyük takımların eski efsaneleri futbolu bıraktıktan sonra para kazanma yerleri fazla olmadığı için kulüpler hakkında pozisyon yazıyorlar kendilerine. Bu işin bu kısmı önemli çünkü Fenerbahçe dedim her zaman söylüyorum psikolojik savaş veriyor. Psikolojik olarak şampiyonluğu kaybediyor.
O yüzden Tedesco'nun bu maçı kazanması çok önemliydi. Antalyaspor Emre Belözoğlu'yla sıkıcı bir futbol oynayan bir takım. 2-0 bitti maç. Ve bu maç Fenerbahçe'nin artık hiçbir şekilde puan kaybına tahammülü yoktu. Hatta Tedesco her ne kadar Saadettin Saran'ın arkasındayız dese de onun bile büyük ihtimal aklında bu maçı kaybedersek beni kısa sürede kovarlar düşüncesi vardır. Fenerbahçe bu maç yine belki de herkesin eleştirdiği iki şeydi geçen Zagreb maçında. O iki şeyi yaparak başladı. Neydi bunlar? Asensio'nun 6-8 pozisyonunda şekillenmesi, Nene'nin de genelde sol kanat forvet oynayan Nene'nin de sağ kanat forvette, sağ kanatta, sağ açıkta görev almasıydı. Onun dışında En-Nesyri, Kerem, işte Talisca, defans dörtlüsü işte sağ bek Semedo, sol bek Archie Brown, sol stoper Oosterwolde, sağ stoper Skriniar. Bunlar artık ya şu dörtlü savunma arasında bir artık kemikleşmiş durumda. Burada Skriniar kaptanlığında ilerliyor iş ama yanındaki Çağlar ve Oosterwolde değişimli oynuyorlar. Skriniar değişmiyor. Sağ bek Semedo zaten Mert Müldür'ün önünde. Archie Brown da tartışması sol bek. Bu dizilişin dışında ortada İsmail ve İsmail'in yanındaki Fred. Buna alışkınız ama Asensio oynadı bugün. Geçen maçta ben Zagreb'de çok beğenmiştim Asensio. Ben bu maçta beğendim. Asensio bugün %100 pas isabetiyle oynadı. Asensio'nun 34 pasının 34'e isabetli. Şunu diyebilirsiniz, 6-8 oynayan bir isim, hatta 10 numara meziyetleri de var. 34 pas az mı? İsmail'le kıyasladığınızda evet, İsmail de bugün mükemmel bir pas yüzdesi yaptı. 77 pasın 74'ü isabetli, %96'lık pas isabeti. Orta sahadaki bu iki oyuncunun yüksek pas isabeti takımı da zaten kazandıran noktaya getirdi. Antalyaspor gerçekten hiçbir varlık gösteremedi hücumda. Sadece bir tane yine rakibin Fenerbahçe'nin çok önde olduğu bir anda uzun bir topla karşı karşıya kalınan bir pozisyonda Ederson belki de kırılma anlarından birini yaptı ve çok başarılı bir kurtarış yaptı. Sonrasında Jayden Oosterwolde topu çizgiden dışarı çıkardı. Onun dışında Antalyaspor'un geldiğini görmedik. 19 şut, 11 isabet var. Rakip cezasına 26 kez girdi Fenerbahçe. 26 düşük kalabilir. Fenerbahçe'nin 30'un altına düşmemesi lazım böyle maçlarda, iç saha maçlarında. Ama rakibin sadece 2 kez ceza sahasına girmesi artı savunma, takım savunması açısından. İkili mücadelelerde yine Fenerbahçe'nin çok istenilen performans gösterdiğini söylemek doğru olmaz. Çünkü %54'lük bir ikili mücadele kazanma oranı. 90 kez ikili mücadele giriyor, 50'si kazanılmış. Hava topu mücadelesinde, havada geçen ikili mücadelelerde ise %33'lük bir rakam var. Yani 12 kez hava topu mücadelesinin sadece 4'ünü kazanmış Fenerbahçe. Onda da zaten En-Nesyri iki tanesini o kazandı. 3'te 2 En-Nesyri yaptı. Bu yine geliştirilmesi gereken bir yer. Dribbling açısından yani dikine koşuda %52'lik başarı var. 25 kez denenmişler, 13 başarı kazanılmış. Rakip 20 kez denemiş. Sadece 5 başarı. Bu da %25'e tekabül ediyor. Antalyaspor oyunun bu yanında da sıkıntılı bir süreç yaşamış. En-Nesyri takımda en çok gol beklentisine En-Nesyri girdi. Penaltıyı Talisca atmasına rağmen 4 şutun biri isabetli. Talisca 4 şut attı, 2 isabet. Kerem 2 isabetli, 2 şut var.
Nene 3 şut attı, 2 isabetli. Maçın yıldızı bence bu arada Fenerbahçe'nin Nene'ydi. Ki sağ kanatta, yani Dinamo Zagreb maçında pek beğenmediğimiz yerde oynamasına rağmen oyunun birçok yerinde istatistikleri gerçekten çok iyi. Onu da birazdan söyleyeceğim. Dediğim gibi ikili mücadele kazanma kısmında da Fenerbahçe daha iyi tabii Zagreb maçına göre ama daha da iyi olması lazım. İç sahada bir Anadolu kulübü oynadığı zaman. Burada ilginç bir istatistik. En fazla ikili mücadeleyi İsmail 16'da 11, 11 ikili mücadele kazanmış. İkinci en yüksek yüzdeye ve kazanmaya sahip isim ise Nene. 10 kez mücadeleye girmiş, 8'ini kazanmış. Yani ne stoper ne ön libero, sağ açık bir oyuncunun işte burada onun atletizmi, onun enerjisini görüyoruz. Gol beklentisi olarak da 1.12 En-Nesyri en fazla gol beklentisine giriyor. Talisca 0.88, Asensio da 0.40 ki Asensio bunu bir şutla yaptı. Bu yine önemli bir istatistik. Defansif eylemlere bakıyorum. Şimdi Nene 9, en başarılı Nene yine. Yani bir hücum oyuncusundan bu performans çok değerli. Defansa yardım etme açısından. 9 defansif eylemde başarılı var. Yani bu ne demek? 6 defa pas arası yapmış. 3'ünde de top kapma, 3 tane de top kapma yapmış. İsmail ikinci sırada 8 kez bu defansif eylemlerde başarılı. 2 kez pas arası, 6 top kazanma. Bu önemli. Kötü şeylere gelelim. Kerem Aktürkoğlu takımın açık ara en çok top kaybeden ismi. 24 top kaybı yaptı. Kerem hala Fenerbahçe'ye alışmış değil. Ve enteresan bir şekilde en çok top kaybeden ikinci isim de hemen arkasında oynayan Archie Brown. Yani Fenerbahçe'nin sol kanadı toplamda 45 top kaybı yaparak belki de son zamanlarda izlediğimiz en kötü kanat ikilisini oluşturdu bu ikili bu maç. Bu maç Antalyaspor sağ kanattan gelip gol attı mı atmadı ama şimdi böyle bir kanat bulduğunuzda toplamda 45 top kaybı yapmış bir kanat kısmı bulduğunuzda çok daha fazla o kanadı kullanmalısınız. Antalyaspor sağ kanadı kullanmaya çalıştı ama açıkçası oyunun hiçbir bölgesinde başarılı olamadıkları için tehlike yaratılamadı diyebiliriz. Oyunun genelini tabii ki konuşmak önemli. Ne açıdan önemli? Tedesco bir şeyler denemeye devam ediyor. Yani 6 numarasında Alvarez'i beklediğini görüyoruz. Alvarez gelene kadar bir galibiyet serisi yaratırsa psikolojik olarak da takım içerisindeki liderliğini ele alır. Alvarez gelene kadar İsmail Asensio ile devam edecekse belli ki Fred'i düşünmüyor hoca. Asensio'nun çok büyük profesyonel olduğunu söylemek lazım. O bölgenin oyuncusu olmamasına rağmen çok iyi oyun oynadı. İki maçtır. Muhtemelen Perşembe günü Nice maçında da benzer bir şekilde İsmail Asensio ikilisi izleyeceğiz. Çünkü Alvarez bir iki hafta daha olmayacak gibi duruyor.
Bunun yanında En-Nesyri bağlantı oyunu oynamıyor, oynayamıyor. Jhon Duran bir an evvel gelmesi lazım ve bence En-Nesyri'den ziyade Jhon Duran geldiği zaman o Tedesco'nun kafasındaki bağlantı oyununda Jhon Duran'ın çok daha aktif olarak rol alacağını düşünüyorum. Talisca kesilebilir bu durumda. Yani Talisca kesilip Jhon Duran En-Nesyri ikilisiyle orada bir çift forvet veya sahte 9 gibi konumlanabilir Jhon Duran. Yani biliyorsunuz ki En-Nesyri geçen senede Dzeko ile beraber oynadığı zaman, çift forvet oynadığı zaman daha verimli bir oyuncu. Çünkü bağlantı oyununu kurmaktan ziyade bağlantı oyunu kuran bir forvetle pozisyona girmesi onun gol yüzdesini de arttırıyor. Jhon Duran'ın bir an evvel dönmesi lazım. Ya da en azından hocanın belli bölgelerde, belli dakikalarda Cenk Tosun'la En-Nesyri'yi beraber denemesi lazım. Bunu yapmadı mı diyeceksiniz. Yaptı. Ama bunu yaptığı maçlarda Fenerbahçe'nin gole çok ihtiyacı olduğu, artık doldur boşata döndüğü anlardı. Yani oyunun set halinde oynandığı bir alanda Talisca'nın yokluğunda Cenk En-Nesyri ikilisinde görmemiz lazım. Çünkü Fenerbahçe forvet rotasyonu çok geniş değil. Tam anlamıyla santrfor rotasyonu. Hani forvetimsi oynayan Kerem, Talisca, işte Asensio, belki Nene, bunları sayabiliyoruz ama tam anlamıyla forvet oyuncuları değil bunlar. Hocanın maç sonu açıklamaları gayet hoşuma gitti. Maç sonunda herkesi topladı ve takım uzun zaman sonra bir birlik beraberlik mesajı vermeye çalıştı ve herkesi üçlüye çağırdı. Onun dışında bir toplu olarak bir toplantı yaptı takımla. Ve maç sonunda da Gökhan Gönül soruldu hocaya. Gökhan Gönül konusunda ben tanımıyordum kendisini. Kulüp efsanesiydi, göreve getirildi ama bazı şeyler kulüp içinde kalmalıdır diyerek aslında mesaj verdi. Yani benden bu konuda laf alamayacaksınız dedi ama aslında Gökhan Gönül'e bir laf söyledi. Yani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla tarzında bir mesaj verdi. Yine olgun bir davranış. Hocanın en sevdiğim yanı gerçekten olgun bir açıklama. Yani iletişim bence iyi. Basına iletişim olsun. Kulübün liderliğini iletişim anlamında iyi hale getirdi. Mourinho, iletişim dehası dediğimiz Mourinho'nun sürekli ağzından kötü sözler çıkarken hoca ne hakem konuşuyor, ne lig konuşuyor, ne Galatasaray konuşuyor. Sadece takımı eleştiriyor, takımı övüyor veya takım hakkında değerlendirme yapıyor. Bu çok önemli. Gökhan Hoca'nın yerine bir hoca istemiyorum dedi. Çok kaliteli bir ekibim var zaten dedi. Ve takımda eğer illaki takımı kulübü bilen birisi diyorsanız Zeki Murat Göle var dedi. Yıllardan beri dedi, 10 yıldan fazladır Fenerbahçe'nin içerisinde çok iyi bir insan. Takımı çok iyi tanıyor, futbolu çok iyi biliyor. Onun daha fazla rol alması için başka birisini istemiyorum. Zeki Hoca ile devam edeceğim dedi. Bence Zeki Murat Göle için de bu çok önemli. Çünkü gerçekten Fenerbahçe ne zaman teknik direktörsüz kalsa geçici olarak bir veya iki maç Zeki Hoca takım başında. Kulübü çok iyi biliyor. İlla ki kulüp efsanesi eski futbolcu olmasına gerek yok. Ben de bu kararı destekliyorum. Tedesco Hoca'yı tebrik ediyorum.
Bu maç ben zevk aldım Fenerbahçe'nin futbolundan. Tabii ki daha iyi olmalı mı? Evet. Hücumda hala Fenerbahçe kapanan takımlara karşı set oyunu oynarken sıkıntı yaşayabiliyor ama daha hala çok yeni hoca. Bir ay olmadı. Bunun yanında ikinci bir negatif şey de takım öne çok yaslandığı zaman kontra yemeye çok müsait. Bu her takım için geçerlidir ama Fenerbahçe yediği her kontrada da tehlike yaşıyor. Yani biraz daha çabuk takımın geri dönmesi önemli. Stoperler, Skriniar hızlı bir oyuncu değil. Yani ağır bir stoper aslında. Çok ağır değil ama çok da hızlı değil. O Oosterwolde'nin muhtemelen hızından dolayı Skriniar'ı kapatır diye beraber oynuyorlar ama bu iki olayı çözerse Fenerbahçe Nice karşısında da umutlanmamak için bir sebep yok. Herkese teşekkür ediyorum. Lütfen abone olalım, beğenelim ve Nice maçı sonrasında tekrar böyle bir değerlendirme videosuyla beraber olacağız. İyi akşamlar diliyorum.